Evet.
Beni arıyormuşsun.
Neredesin sen?
Kiminle konuştuğunu hatırlatmama gerek var mı?
Buluşmamız lazım. Acil.
Tamam.
Ne oluyor?
Buluşma mekanına gidiyoruz. Sadece sen.
Nasıl bir oluşumsunuz siz? Sen burada bekle. Nereye gidiyorsun? Şu hale bak. Nereye?
Sorun ne?
Sorun. Müttefik olduğumuzu sanıyordum. Birlikte iş yaptığımızı.
Ben istediğim sürece.
Öyle mi? Tamam. O halde sana şahane bir haberim var. Sancakdoğu projesi tümüyle Türklerin eline geçti. Teşkilat, şirketin asla girilemez dediği üsse girip kapsülü alıp çıktı.
Davut'un planı mıydı?
Davut Bey'i bu kadar mı tanıyorsun?
Ben senin kişisel egolarını tatmin etmeye gelmedim buraya. Kapsülü teşkilata kaptırarak her şeyin gecikmesine sebep olacaksınız.
Gecikme mi dedin? Gecikme. Hala bir umut var yani. Ben de Cevher'i düşünmüştüm. Cevher'in bir kızı varmış. Bahar adında, eğer kızı ele geçirebilirsek Cevher'i dize getirebiliriz.
Bahar sadece Cevher'in kızı değil. Benim de kızım.
Cev... Senin karısı. Sen o yüzden Cevher'i benden ısrarla istedin. Aranızdaki mesele tamamen kişiselmiş.
Yakında Sancakdoğu projesini geri alacaksın. Hatta belki Cevher'i de.
Bunun için yapamayacağım bir şey yok değil mi? İstediğini elde etmek için kızını bile harcarsın.
Tıpkı senin gibi.
Güzel. Şahane bir sohbet oldu. Kartlar yeniden dağıtılıyor yani.
Benden haber bekle.
Ne demişler? Dünyadaki en tehlikeli şey nefret eden bir kadındır.